Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflar için bu kitabımızdan 18. sayfamızdaki birim kesirleri karşılaştırma alıştırmalarımızı yapacağız. Hem konuyu anlatalım, bir yandan da alıştırmalarımızı yapalım. Bakın, birim kesir deyince aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Payımızın 1 olması gerekiyor. Bunları birer pasta gibi düşünürsek, yani biz pastaların hepsinden birer dilim yemişiz gibi düşünelim. Öncelikle nasıl karşılaştıracağız? Bakın burada bir pastamız var. Mesela şu 3 parçaya bölünmüş. Bu pastamıza bakalım. Burası da 4 parçaya bölünmüş. Ben bundan da bir dilim yemişim. Bundan da bir dilim yemişim. Peki o yediğim dilimlerde ikisi bir dilimse nasıl anlayacağım büyük ya da küçük olduğunu? Farkındaysanız dilimlerin kalınlık ve inceliklerine bakacağım. Pastamı ne kadar çok parçalarsam o pastam o kadar inceliyor. Fark ettiniz mi? Şuradaki 4 dilimlik pastama bakın. Bir de 3 dilimlik pastama bakın. Şuradaki o bir dilim daha kalın, görüyor musunuz burada? Dolayısıyla 1 bölü 3 kesri daha büyüktür diyeceğiz. Bunu birer aile gibi düşünün çocuklar. 3 kişilik bir ailede 2 pasta olduğunu düşünün. Pastalar bu arada aynı boyutta olması lazım karşılaştırabiliyor olmanız için. 3 kişilik bir ailede yediğiniz bir dilim mi daha kalın olur? 4 kişilik bir ailede yediğiniz bir dilim mi daha kalın olur? Bakın pastalar aynı. 4 kişiye pasta vermem için 4 dilim ayırmam lazım. 3 kişi için 3 dilim lazım. Hangisi daha kalın olur? Bir daha gösteriyorum. Bakın tabii ki de daha az parçaladığım daha büyük bir dilim olur. Demek ki o kesir daha büyüktür diyeceğiz. Bakın aynı şey burada geçerli. Önce kesirlerimizi yapalım. Yazalım. 1, 2, 3, 4 dilime parçalanmış. Bir dilim yemişiz. Yine bir dilim yemişiz. Bu kez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayrılmış. Tabii ki de şu incecik, bakın burası görünüyor zaten. Hangisi daha kalın? Diğeri. 1 bölü 4 kesrimiz daha büyük diyeceğiz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 dilimlik bir pasta. 1, 2, 3 dilimlik bir pasta. İkisinden de birer dilim yemişim. Tabii ki de şu 3 dilime ayırdığım daha kalın olduğu için 1 bölü 5 kesri daha küçük görünüyor. Bakın. Yani şöyle düşünmeyin sakın. İşte paydam küçükse böyle olur, paydam büyükse böyle olur gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü belli bir süre sonra bu bir ezbere girdiği için unutulacak, kafanız karışacak. Bunu her zaman şöyle düşünün. Ben 5 kişilik bir ailede olsaydım bir dilim daha kalın olurdu. 3 kişilik bir ailede olsaydım mı o dilim daha kalın olurdu. Hangisinde dilim daha kalınsa o kesir daha büyük. Hangisinde dilim daha ince ise o dilim daha küçük. Yani o kesir daha küçük olacak. Şimdi bu konu özetinden sonra örneklerimizi yapmaya devam edelim. Bakın 1, 2, 3, 4 dilimlik bir pastam var. Bir dilim yemişim. 1, 2, 3 dilimlik bir pastam var. Bir dilim yemişim. Tabii ki de şuradaki daha kalın. Yani 1 bölü 4 daha küçük diyeceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilimlik bir pastanın bir tanesini yemişim. 1, 2, 3, 4, 5 dilimlik bir pastanın bir tanesini yemişim. Tabii ki de 1 bölü 8 olan minnacık küçücük görünüyor. O yüzden bu kesir küçük diyeceğiz. Tabii ki de arkadaşlar bunları sürekli çizip şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi o mantığı oturttuğunuzda hangi ailede olsam bana düşen dilim kalınlaşır mantığıyla ilerleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın. Bir dilim yemişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bir dilim yemişim. Tabii ki de 1 bölü 8 olan daha küçük. Birinci kesre göre değerlendiriyoruz. Büyük mü küçük mü olduğuna. 1, 2, 3 dilimlik bir pasta. Bir dilim yemişim. 1, 2 dilimlik bir pasta. Bir dilim yemişim. Tabii ki de ilk pastamdaki dilim daha küçük. Daha ince. Yine bakın 2 dilimlik bir pasta. Kocaman bir dilim bana ait. Değil mi? Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilimlik bir pasta. Bir dilim bana ait. Hangisi daha kalın görünüyor? Tabii ki de diğeri. O yüzden bu daha büyüktür diyeceğiz. Yani 2 kişilik bir ailede. Atıyorum ben varım, bir de abim var. Kocaman bir pasta. Aynı büyüklükteki bir pastanın 8 kişilik bir ailede olduğunu düşünün. Yine bir dilim yiyeceksiniz ama o dilim ne kadar çok parçalanırsa o kadar çok küçülecek. Yine 2 dilimlik bir pasta, bir dilim yedim. 4 dilimlik bir pasta, bir dilim yedim. Tabii ki de birincisi daha büyük olacak. 2, 4, 6, 8, 10 dilimlik bir pastanın bir dilimini yedim. 2, 4, 5 dilimlik bir pastanın bir dilimini yedim. Tabii ki de şu daha küçük olacak birincisi. 3, 6, 9 dilimlik bir pastanın bir dilimini yemişim. 4 dilimlik pastanın bir dilimini yemişim. Tabii ki de ilki daha küçük olacak. Ve geldik son iki tanesine. 4, 8, 12, 16 dilimlik bir pastanın bir dilimini yemişim. 4, 8 dilimlik bir pastanın bir dilimini yemişim. Tabii ki de ilki daha küçük olacak. Ve son olarak 3, 6 dilimlik bir pastadan bir dilim. 2, 4, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 14, 21 dilimlik bir pastanın bir dilimini yemişim. Yani 21 kişilik bir ailedeyim, bir dilimcik pasta yiyorum. Ve o dilim tabii ki de daha küçük olacak. Yani 6 kişilik ailedeki daha büyük olacak gibi düşünelim. Evet, birim kesirleri de bu örneklerle karşılaştırdık arkadaşlar. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.